Çünkü sözel bir bölüm, sözel ağırlıklı bir bölüm. Ve 2 yıllık olduğu için herkes çok küçümsedi. Benim çok pes etmek istediğim anlar oldu ve her pes etmek istediğimde şey dedim. Herkes senden bunu bekliyor, herkes sana yapamazsın diyor. Sen yapacaksın, başaracaksın ve herkes susacak. Sonrasında tekrardan yapabilecek miyim, yapacak mıyım, olacak mı derken ilk dönemi 4 ortalamayla bitirdim.
Herkese merhaba. Yerel Kürsü Biz Bize'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün misafirimiz bölümümüze dikey geçiş sınavıyla gelen sevgili Şeyma. Hoş geldin Şeyma. Öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
Hoş buldum, merhabalar. Şeyma Nur Solak, İstanbul doğumluyum, İstanbul'da yaşıyorum. 2018 yılında Marmara Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Yerel Yönetimler Bölümüne kayıt yaptırdım, girdim. 2020 yılında mezun oldum ve dikey geçiş sınavı ile yine Marmara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Yerel Yönetimler Bölümünü kazandım. Şu anda öğrenciyim, o bölümdeyim.
Peki dikey geçiş yapmaya nasıl karar verdin? Bu süreç senin için nasıl gelişti?
Dikey geçiş sınavı aslında bölüme ilk başladığımdan beri aklımdaydı ancak cesaretim yoktu. Cesaretimin olmamasının sebebi ise sayısal çıkışlıyım, sözel ağırlıklı bir bölümdeyim. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Tedirgindim birazcık. Yani ön lisansı bir şekilde tamamladım ama lisansın çok daha zor olduğunu farkındaydım. Bu yüzden birazcık cesaretim yoktu açıkçası. Sınava girecektim, en baştan beri sınava girecektim ama yapamazsam da artık <laughs> yani yapacak bir şey yok diyordum. Çok şükür girdim. İkincilikle Marmara Yerel Yönetimler bölümüne kazandım, giriş yaptım. Kontenjan sıkıntımız vardı ve benim tek tercih hakkım vardı. Yani ben yerel yönetimler bölümü geniş bir alana sahip olduğu için yerel yönetimler bölümünü okumak istiyordum. Yani siyaset bilimi okumak istemiyordum. Bu yüzden tek tercihim olacaktı Marmara Üniversitesi Yerel Yönetimler bölümü. 5 kişi alıyordu. 5 kişinin içerisinden biri ben oldum. Diğer 4 arkadaşım da yine eski arkadaşlarımdan olduğu için bu konuda da birazcık şanslıydık. Bildiğimiz bir üniversite, aynı hocalar, tanıdık hocalar. Bu şekilde girdim. Ama dediğim gibi en başta böyle hani dikey geçiş programı hazırlayıp yani bir sınav sürecine girmedim. Tedirgindim çünkü. Eğer tedirgin olmasaydım yani böyle bir sürece girerdim. Çok daha iyi çalışabilirdim belki. Ama biraz cesaretsizdim bu konuda.
Bu noktada şunu sormak istiyorum. Dedin ki hani böyle çok bir sürece girmedim, çalışmadım. Peki nasıl hani ikincilik başarın nasıl gelişti?
<laughs>
Yani onu nasıl başardın? Aslında onu sormak isterim.
Onun sebebi de şu, üniversite sınavından sonra ben Türkçe ve matematiği hiç bırakmadım. Sürekli o derslere, yani bildiklerimi unutmamak için sürekli test çözdüm. Konuları unutmamak için tekrar ettim. Yani bunu bir nevi hobi olarak yaptım aslında, seviyordum. Bunun bana çok yararı oldu. Aslında ben farkında olmadan o dikey geçiş sürecine girdim.
Yani sadece aklımda o dikey geçiş yoktu. Türkçe ve matematiği çalıştım ve sınavda da sadece emin olduğum sorular üzerinden ilerlediğim için çok az yanlışım oldu. Matematikte bir yanlış yaptım sadece 28 sorudan. Az soru yaptım ama az yanlış yaptım. Bu yüzden netim fazlaydı. Bu şekilde oldu.
Peki o sınav süreci nasıldı? Heyecanlandın mı? Stresini nasıl gerçekleştirdin?
Yani normalde heyecanlı bir insan olsam da genel olarak bu sınavlarda falan o heyecanım olmuyor. Bunun sebebi ise yani o heyecanın, stresin beni kötü etkileyeceğini biliyorum. O yüzden kendimi kontrol edebiliyorum. Yani hiçbir ÖSYM sınavında ben <laughs> heyecanlanmadım. Dikey geçiş süreci de, dikey geçiş sınavı da benim için çok rahat ilerledi.
Belki de en büyük avantajlarından bir tanesi heyecanını kontrol edebilmen olabilmiştir.
Tabii,
Çünkü mesela hani diyorsun çok güzel yaptım, netlerim çok iyiydi.
evet.
Ama en büyük faktör de bence stres yönetimini başarabilmenden kaynaklanıyor.
Evet, tabii ki de, tabii ki de öyle. Eğer stresli olsaydım, ne olduklarımda bile yanlış yapabilirdim. O anlık heyecanla, o anlık stresle emin olduklarımda bile yanlışlık yapabilirdim.
Hı hı.
Kaybedecek bir şeyim yok dedim. Ön lisansı bitirdim sonuçta. Olmadı tekrar denerim dedim. Yani birazcık da o rahatlıkla girdim. O rahatlıkla girmeseydim heyecanlı olurdum ve belki de bu kadar iyi olmazdım.
Şunu sormak istiyorum. Meslek Yüksekokulu'nun yani lisans bölümünden farkı neler? Çünkü bizim bölümümüz yani yerel yönetimler bölümü hem meslek yüksekokulu'nda hem de lisansta var. Aralarındaki avantajlar, dezavantajlar neler? Bunlar hakkında da bilgi verebilirsen.
Tabii şöyle söyleyeyim, ön lisansta zamanınız kısıtlı. Sadece 4 dönem bir eğitim, öğretim hayatınız oluyor. Bu yüzden konular üzerine çok ayrıntılı bir şekilde duramıyorsunuz. Dersleri alıyorsunuz, hemen hemen aynı dersleri alıyorsunuz ama o derslerin içerisine fazla giremiyorsunuz. Daha böyle üstünkörü işliyorsunuz. Ama lisansta o şekilde değil. Lisansta çok daha iyi araştırma yapabiliyorsunuz. Konuların içerisine girebiliyorsunuz. Araştırmak istediğiniz alanlara yönelebiliyorsunuz. Bunu bildiğim için de dikey geçişi tercih ettim ve şu anda lisansa tamamlıyorum.
Aslında zaman olarak lisans daha geniş bir süre, daha kapsamlı.
Evet, evet, evet,
Hı. Peki dikey geçiş yapacak olan arkadaşlara buradan bir önerin var mı? Neyi yapmalılar, neyi yapmamalılar ya da nelere dikkat etmeliler? Çünkü herkes senin gibi üniversiteye geçince mesela Türkçe matematik çözmeyi bir anda bırakıyor, biliyorsun sen de.
evet,
Hani herkes böyle bir üniversite havasına giriyor, bürünüyor. Aslında 4 sene sonra bizi bekleyecek olan KPSS ya da kamu sınavlarını aslında hazırlanmayı bir sürelik es veriyoruz. Bu noktada onlara ne tavsiyede bulunabilirsin?
evet.
Yani şöyle söyleyeyim, hiç bırakmamamız gerekiyor. Çünkü sürekli bir sınav sürecindeyiz biz. Yani sürekli bir ÖSYM'nin sınavlarıyla yani giriyoruz, o sınavlarla hep imtihan oluyoruz ve bu sınavlarda hep Türkçe ve matematik oluyor. Aslında biz ara verdiğimizde bildiklerimizi unutup körleşiyoruz. Bunun farkında değiliz. O yüzden bırakmamaları gerekiyor. Asla stres yapmasınlar çünkü ÖSYM'nin en kolay sınavı bence dikey geçiş sınavı. Tek tek sıkıntısı kontenjan. Yani ortalama 2-3 kişi alıyorlar ve maksimum 5 bildiğim kadarıyla rakip sıkıntısı var. Onun dışında hiçbir sorun yok. Dediğim gibi en kolay sınav bence dikey geçiş sınavı.
Peki sen mesela dikey geçişle yerel yönetimler 4 senelik bölüme geldin. Bu konuda ders muaflıkların nasıl oldu?
Evet.
Hani okulda bu süreç nasıl gelişti? Bunlar hakkında da bilgi verebilir misin?
Tabii ön lisansta şimdi yoksa 12 dersten ben şu anda muafım. Krediye bakıyorlar. Krediniz uyuyor mu uymuyor mu buna bir bakıyorlar. Krediniz uyuyorsa eğer sonrasında bildiğim kadarıyla DC altında değilse, harfli notunuz DC altında değilse dersten muaf sayılıyorsunuz. Transkriptinize bakıyorlar. Ders içeriklerini gönderiyoruz. Çünkü derslerin isimleri genellikle değişiyor ama içerikleri hemen hemen aynı oluyor. Bunu dikkate alıyorlar. Ondan sonrasında onaylanıyor. İşte muaf olduğunuz derslerden muaf oluyorsunuz. Sonrasında birinci sınıftan başlıyorsunuz. İntibanız birinci sınıf oluyor. İlk dönem benim 3 dersim vardı sadece birinci sınıfta. Bu dönem 4 dersim vardı. Ancak şöyle Marmara Yönetmeliğinde birinci sınıflar üstten ders alamıyorlar ama biz dikey geçişle geçtiğimiz için bize bir avantaj sağlıyor ve biz üstten ders alma hakkına sahip oluyoruz. O yüzden maksimum 10 ders alma hakkına sahibiz. Derslerimizi alıyoruz. Bu şekilde şu anda yani ikinci sınıftan, üçüncü sınıftan karışık derslere giriyoruz. İnşallah seneye de okulu bitirip mezun olacağız. İnşallah hayırlısıyla.
Peki şunu da sormak istiyorum. Pandemi döneminden önce yaklaşık 1,5 senelik bir okul hayatın oldu. Biz sadece bunu bir dönem yaşayabildik, üniversite hayatını. Bu pandemi dönemi öncesindeki dönemle alakalı paylaşabileceğin bir anı var mı senin için önemli, akılda kalan, unutamadığın?
Aslında ön lisans benim için çok dolu dolu geçti ve her anı yani böyle şu an keşke zaman olsa da hepsini <laughs> anlatabilsem. Ama şu anda şeye değinmek istiyorum, son güne, pandeminin Türkiye'ye ilk geldiği, ilk vakanın çıktığı güne. Yani o gün okula gittik, sabah dersimiz vardı. Biliyorsunuz Anadolu Hisarı yerleşkesi kedilerin, köpeklerinin yani meşhur olduğu bir yerleşke, yoğun olduğu bir yerleşke. Amfimizin kapısı kırıktı ve sınıfa köpek girdi. Hocamız da korktuğu için gelin kantinde ders işleyelim dedi. Hava güneşliydi. Kantine indik, ders işlemedik. Öyle sohbet, muhabbet havasında işte Covid hakkında konuşuyoruz. İlk vaka ülkemize geldi. Nasıl olacak bundan sonra?
Bir arkadaşımız, hocam düşünsenize okullar iptal ediliyor ve bir süre hiç okula gelmiyoruz diye bir espri yapmıştı. Tabii biz o an <laughs> onu böyle çok dalgaya almıştık. Sonrasında o günün akşamında eve dönerken 3 haftalık bir tatil olduğunu öğrendik. Ve bu bizim için çok kötü oldu. Neden çok kötü oldu? Son sınıftayız, son dönemdeyiz. Mezuniyetimiz yakın. Her şeyi biz son döneme bıraktık, bahar dönemi. Programlarımız var, bir düzenimiz var, bir stratejik planımız var. Ve ne yazık ki bunların hepsi böyle birden tepetaklak oldu. Arkadaşlarımızla bile vedalaşamadık. Yani hiçbir arkadaşımızla vedalaşamadık. Şu anda mezun olduk. Herkes bir yerde. Çoğu iş hayatına atıldı. Yani dikey geçişle başka üniversitelerde okuyanlar var. Yani o dönem birden böyle bitti ve o günü ben nedense hiç unutamıyorum. Yani çünkü o gün böyle bir muhabbet geçmişti ve biz asla böyle bir şey olacağını düşünmemiştik. Dalgaya almıştık. Ama ne yazık ki bir senedir okulumuzdan ayrıyız. İnşallah tez zamanda sağlıklı günlerde kavuşuruz.
İnşallah hepimizin ortak temennisi bu olabilir. Peki son olarak bizi izleyen arkadaşlara, aklında soru işareti olan arkadaşlara önerilerin varsa ya da son söylemek istediğin bir şeyler varsa onları da alalım.
Yani söylemek istediğim, dediğim gibi dikey geçiş düşünenler için asla korkmasınlar, sadece inanarak yapsınlar. Benim dediğim gibi benim tedirgin olmamın sebebi şuydu. Yani ben bu bölüme ilk girdiğimde bana herkes yapamazsın dedi. Çünkü sözel bir bölüm, sözel ağırlıklı bir bölüm. Ve 2 yıllık olduğu için herkes çok küçümsedi. Benim çok pes etmek istediğim anlar oldu ve her pes etmek istediğimde şey dedim. Herkes senden bunu bekliyor, herkes sana yapamazsın diyor. Sen yapacaksın, başaracaksın ve herkes susacak. Hani o başarıyı göstermek istedim aslında. Ben o bölümden mezun oldum. Sonrasında dikey geçiş benden kimse beklemiyordu. Dikey geçişe girdim, kazandım ve yani herkesin aa gerçekten mi? Hani başarılı oldum, yapacak mısın? Hani başardım ama hala insanların gözünde bir yapabilecek misin izlenimi var. O bölüme girdim, başarmanın vermiş olduğu bir gurur var. Sonrasında tekrardan yapabilecek miyim, yapacak mıyım, olacak mı derken ilk dönemi 4 ortalamayla bitirdim. Sonrasında yani çok pes etmek istediğim anlar oldu. Hala oluyor. Bazen zorlanıyorum. Hani olmasaydı, yapmasaydım keşke diyorum. Sonrasında diyorum ki bak sen bu bölüme girerek bu bölümü gerçekten isteyen bir kişinin önüne geçtin. O yüzden sonuna kadar gideceksin. Pes etmeyeceksin. İnşallah da etmeyeceğim. Bölümümü gerçekten çok seviyorum. Sadece işte sözel ağırlıklı olduğu için bazen yoruyor beni. Ama bölüm çok güzel bir bölüm. Onun dışında bu yol, yani bir hayatınız var ve kendi yolunuzu kendiniz çiziyorsunuz. Kim ne derse desin, hiç kimseyi duymayın. Kendi yolunuzu çizin. Yani diyeceklerim bu kadar.
Ben katılımın için çok teşekkür ediyorum Şeyma. Bizi kırmadın, kanalımıza geldin. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Yerel Kürsü Biz Bize etkinliğinin sonuna geldik. Programlarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hoşça kalın.
Ben çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. <laughs> Görüşmek üzere.